Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin sabah yayınımızdan herkese günaydınlar. Evet, Bitcoin an itibariyle kırk üç bin dolar seviyelerinde ve uzunca bir süredir devam eden buradaki destek noktamız kırk beş bin sekiz yüz bölgesi, Fibonacci sıfır nokta yedi yüz seksen altı seviyesi aşağı yönlü kırıldı. Tabii ki kırılımın yukarı yönlü olmasını isterdik ama aşağı yönlü bir kırılım geldi. Peki bundan sonra neler olacak, yoksa ayı marketine tamamıyla girdik mi? Bunları biraz konuşalım. Tabii ki ayı marketine girdik demek için şu an için erken arkadaşlar. Dün bir kırılım geldi ve altında günlük kapanış yaptı. Ve şu an için kırk iki bin dokuz yüz otuz sekiz seviyesindeki Fibonacci daha önce test ettiğimiz destek bölgesindeyiz. Bakın bu bölgeyi daha önce test etmiştik. Şu an için bu destek bölgesinde aynı zamanda Fibonacci sıfır nokta seksen sekiz altı kırk iki bin dokuz yüz otuz sekiz destek bölgesindeyiz. Bu destek bölgesinde tutunabilecek mi? Bunu göreceğiz ama tabii ki buradaki baktığımız zaman üçgenin formasyonu, aşağı kırılan üçgenin formasyonu şu an için bize kırk bin dolar seviyesine kadar geri çekilmeyi gösteriyor. Aynı zamanda burada bir de O B A formasyonu var ve bu O B A formasyonu da yaklaşık kırk bin beş yüz dolar seviyelerini gösteriyor. Dolayısıyla bu seviyeyi de aşağı yönlü kırıp kırk bin beş yüz seviyelerine doğru gitme ihtimalimiz var arkadaşlar. Tabii ki kesin gideceğiz diye bir durum yok ama formasyon hedefi orayı gösteriyor. Tabii ki ayı marketini daha önceki analizlerimizde de bahsettiğimiz gibi ayı marketine girebilmemiz için bizim tabii ki düşen trend devam ediyor. Şu an için mini bir ayı marketindeyiz ama eğer ki Bitcoin'in tamamıyla ayı marketi, eğer iki bin on yedideki gibi, iki bin on yedi iki bin on sekiz dönemindeki gibi bir ayı marketine girebilmemiz için bizim bu bölgenin kaybedilmemesi lazım. Yani bu bölge eğer kaybedilirse buradaki dip bölgenin altında yeni bir dip bölgesi oluşursa o zaman ayı marketine girdiğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü daha önce de hatırlarsanız bu seviyede bir dip bölgesi yapmıştık. Bitcoin yükselmişti ve hatırlarsanız burada özellikle bu bölgenin altında kapanışlar olmaması gerekiyor. Bu seviyeden Bitcoin'in döneceğiyle ilgili birçok analiz yapmıştık ve bu seviyeden döndü. Eğer ki bu seviyenin altında kapanışlar yapmış olsaydı Bitcoin, o zaman da ciddi manada bir ayı marketine girmiş olurduk. Şu an içinde de benzer bir durum arkadaşlar. Eğer ki buradaki dip bölgesinin altında yeni bir dip bölgesi yaparsak o zaman ayı marketine girdiğimizi söyleyebiliriz. M A Ribbon'a baktığımız zaman M A Ribbon, e, özellikle bir önceki dip bölgesi olan yerde biliyorsunuz bir defa kapanış yapmıştı. Burada bir tane haftalık kapanış yapmıştık ve ikinci haftalık kapanış gelmeden yukarı yönlü hareketlerimiz devam etti. Tabii ki altına iğneler atmıştı ama önemli olan bizim için kapanışlardı ve bir tane kapanış yapmıştı. Şu an için de bugün günlerden Perşembe ve M A Ribbon'un altına sarktık. M A Ribbon şu an için elli haftalık hareketli ortalama kırk dört bin dokuz yüz altmış yedi seviyesi. Biz bu seviyenin, yani buradaki elli haftalık üstel hareketli ortalamanın altında iki hafta kapanış yapmamamız gerekiyor. Eğer ki bu seviyenin altında kapanışlar yapmaya devam edersek ve bu seviyenin, buradaki seviyenin kırk iki bin dokuz yüz otuz sekiz seviyesinin altında kalmaya devam edersek o zaman ayı marketine girdiğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama şu an için yani korkmanın bir anlamı yok. Geri çekiliyoruz, korkuyoruz. İnsanlar korkuyor. Buradayken de çok fazla korkular vardı. İnsanlar korkudayken mal almak lazım diye birçok defa analiz yapmıştık. Ve yine aynısını söylüyorum arkadaşlar. İnsanlar korkuyorsa siz mal almalısınız. Benim düşüncem o şekilde. Tabii ki yanılıyor olabilirim. Tabii ki benim düşünceme inanıp işleme girmenize gerek yok arkadaşlar. Tabii ki kendi aklınızı kullanarak işleme girebilirsiniz. Ama insanlar korkuyorsa, bu seviyede artık ayı marketine giriyorsak insanları bıktırmak için ellerinden geleni yapacaklardır ve son hamlelerini yaptıklarını düşünüyorum ben. Artık bu seviyelerden veyahut da kırk bin dolar seviyelerinden çok e, geri dönüş yapacağımızı düşünüyorum. Belki Ocak ayı bu seviyelerde geçebilir. Ocağın on beşi yirmisi veya ocağın sonuna kadar bu seviyelerde geçebilir. Daha sonra Bitcoin'in tekrar bu seviyelerden geri dönmesini bekliyorum. Ne zaman ki Bitcoin'de umudumu keserim. Eğer ki bu seviyeyi kaybedersek arkadaşlar, bu seviyenin altında haftalık kapanış yaparsak o zaman Bitcoin'deki umudumu tamamıyla bitirmiş olurum. Ayı marketine girdiğimizi söyleyebilirim arkadaşlar. Şu an için ayı marketi için henüz erken diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki bu benim düşüncem. Hemen buradan haftalık grafikten günlük grafiğe geçelim. E, biliyorsunuz geçmiş fiyat hareketlerinde yaşanmış e, durumu sizlere anlatmıştım. Buradaki süreci benzerini yaşadığımızı söylemiştim sizlere. Peki aynısını yaşıyor muyuz? Hemen ona bakalım. Şöyle grafiği kaldırdığımız zaman bakın arkadaşlar, bu bölgede biz en alt nokta şurada nereyi test etmiştik? Yaklaşık olarak otuz, yirmi dokuz bin altı yüz kırk bir seviyesini test etmiştik. Daha sonra buradan düştükten sonra yükseliş, bu şekilde hareketleri yaptıktan sonra burayı kırdık ve daha sonra yine hareketlerimize devam ederken bakın burada nereye düştük biz? Yaklaşık yirmi sekiz bin yedi yüz elli dört, yani şuradaki seviyenin hemen hemen biraz daha altına düştük. Ve ondan sonraki süreçte yükselişimiz devam, geriye tepki yükselişi geldi, alımlar geldi. Alımlarla beraber tekrar üçgenin üstünü test ettik, devam ettik ve ilerleyen süreçte tekrar bu bölgeyi, bakın şuradaki bölgeyi tekrar test ettik. Yani yirmi sekiz bin seviyelerine geri çekildikten sonra tekrar yukarı yönlü hareketimiz devam etti. Peki şu anki sürece bakalım. Biz yine aynı şekilde burada kırk iki bin seviyelerine gerilemiştik. Devam ettik bu şekilde, bakın burayı kırdıktan sonra burada hareketlerimiz devam ederken yine buradaki gibi, şuradaki gibi benzer durum yine test edildi arkadaşlar. Daha sonra Bitcoin hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareketine devam etmiş.
Şu an için eğer ki buradaki grafiğin bir benzeri oluşacaksa bizim bugün ve yarın buradan bir tepki yükselişiyle beraber tekrar kırk beş bin dolar seviyelerinin üzerine doğru atmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu takip ediyor olacağız. Onun için tabii ki insanlar korkuyor. Ellerindeki altcoin'lerin birçoğu, elinizdeki altcoin'in birçoğu, birçoğu belki yüzde elli eridi, belki daha fazla eridi ama şu an için yapacağınız bir durum yok. Beklemek lazım, sabırla beklemek lazım. Ben Bitcoin fiyatlarının buradaki grafiğin bir benzerini oluşturacağını ve yukarı yönlü hareketin devam etmesini bekliyorum. Hemen R S I tarafına bakalım. R S I'deki durum nedir? Bakın bu bölgede tepe yaptıktan sonra, bakın şu bölgede hemen grafiği açalım. Şurada tepe yaptıktan sonra R S I daha sonra azalan bir tepe devam ediyor. Burada bakın kırılım gelmişti. R S I burada bakın altına düşmüştük R S I'nin. Altına düştükten sonra altındayken kırılım geldi. Üzerine çıktık burada. Üzerindeyken tekrar bu bölgeyi test ettik. Bakın şu bölgede yirmi sekiz bin dolar seviyesine indiğimiz zaman buradaki R S I'nin alçalan trendi kırdıktan sonra test ettik arkadaşlar. Bakın kırdıktan sonra test ettik ve daha sonra tekrar elli çizgisine doğru ve, e, tekrar aşağı gelmeden yukarı yönlü hareketimiz devam etti. Peki şu anki süreçte neler oldu? Yine tarihi zirve noktası, zirve noktasının üzerine bir zirve noktası ama azalan bir tepe, uyumsuzluk. Devam ettik. Burada altındayken R S I'nin bakın alçalan trend devam ederken yukarıya doğru kırdık. Kırdıktan sonra bu bölgeyi bir defa test ettik burada ve ikinci defa bir defa daha test ediyoruz arkadaşlar. Şu an için buradaki alçalan trendi, R S I'yi alçalan trendi kırdıktan sonra ikinci defa test ediyoruz. Dolayısıyla yani buradaki hareketlerinin bir benzerini çok fazla yaşıyoruz. Onun için çok fazla panik, endişe yapmanıza gerek yok. Yani korkmak, tabii ki korkuyoruz. Tabii ki Bitcoin ayı marketine girerse elimizdeki portföyün yüzde doksanı doksan beşi erirse zaten buraya biz borçla girdik. Tabii ki birçok insan borçla girdi. Belki kredi kredi kartı çekerek, oralardan para çekerek geldiler. Ama tabii ki burada yatırımlar yapıyorlar. Belki bizlere güveniyorlar veya başka traderlara güveniyorlar. Ama dediğimiz gibi Bitcoin hareketlerini bilmek gerçekten kolay değil. Ama şu an için ben Bitcoin'in bir ayı marketine gireceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Bu benim tamamıyla kendi düşüncem. Çünkü yani Bitcoin'de istenilen, yani özellikle ben e, çok fazla e, temel kısımlarını anlatmıyorum. Yani haberler haberleri çok fazla anlatmıyorum burada. Daha önce anlatıyordum ama sonuç itibariyle önemli olan teknik arkadaşlar. Yani teknik zaten düşecekse düşüyor, yani yükselecekse haber de ona göre geliyor veya düşürecekse tekniğin tam olumsuz olduğu yerde haber bindiriyorlar. Çok fazla değişen bir durum olmuyor. Onun için tekniği anlatmak daha güzel. Ee, Özellikle büyük balina cüzdanlarında çok fazla hareket yok arkadaşlar. Yani biliyorsunuz Bitcoin'in belki yüzde doksanını doksan beşini ciddi manada elinde tutan insanlar var. Biliyorsunuz birincisi MicroStrategy gibi birçok e, büyük zenginler, büyük ağ babaları diyelim, ellerinde Bitcoin tutuyorlar ve bu Bitcoin'leri hiçbiri cüzdanlarından çıkmıyor. Çünkü bu cüzdanlarındaki satış akışı görebiliyor, göre, görülebiliyor. Dolayısıyla bunlar satış yapmıyorlarsa Bitcoin'i yani otuz bin dolardan otuz beş bin dolardan alan biri kırk üç bin dolardan veya kırk bin dolardan satacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Onun için bence bu e, bıktırma hareketi, insanları elindeki malı e, alma hareketi diye düşünüyorum. Onun için e, biraz daha sabırlı, sakin kalmamız gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim düşüncem bu şekilde. E, tabii ki sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Söyleyeceklerim şu an için bunlar. Özellikle bugün ve yarın Bitcoin'de tekrar bu bölgeden bir tepkinin gelmesini bekliyorum. kırk beş bin dolar seviyelerine kadar. Tabii ki şu an için formasyon hedefi kırk bin beş yüz seviyelerini gösteriyor. Buraya kadar düşüş devam eder mi? Bunu önümüzdeki saatlerde göreceğiz. Ama hiçbir şekilde bizim buradaki bölgenin altında haftalık kapanışlar yapmamamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu seviyenin altında haftalık kapanışlar yaparsak o zaman gerçekten Bitcoin tarafında bir ayı marketine başladığımızı söyleyebilirim. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.